Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar hesabımı göstereceğiz. Arkadaşlar ben bu mega kutudan arkadaşlar Colette çıkardım. Arkadaşlar şimdi hesaplarımı sıra sıra gösteriyorum. Hmm. Evet arkadaşlar, bu da savaşçılarımı. Tamam, diğer hesabımıza geçiyoruz. Ha bir de arkadaşlar o e, ilk başta gösterdiğim şu Colette'li hesaptan arkadaşlar bütün savaşları göstermedik, onları bilmiyorsunuz. O yüzden yeniden orasını da göstereceğim. Evet arkadaşlar, burada savaşları göstermemiştim. Böyle savaşlarım. Bence çok da kötü değil. Hatta bence güzel. Evet. Şimdi ise arkadaşlar e-postan gözüktüğü için abla burasını kapat böyle. Kapat.
Hı hı.
Tamam. Bir tane arkadaşlar. E-postan gözükeceği için. Ay, yanlış yere girdim. Bir saniye. Tamam. Hadi evet. Hadi hadi. Heh. Şimdi ise e, evet arkadaşlar. Bu hesap da çok güzel. Sörf çıkartılmış. Arkadaşlar hesaplarım bu kadardı. Ee, eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.